Şimdi elle yemek sünnettir. Harun Reşit'in sofrasında kurulmuş sofra. Ebu Yusuf Müçtehit, Kadı Ebu Yusuf Hazretleri, İmam Ebu Yusuf da bulunmuş. Orada kaşıklar gelmiş. Bu ayeti okuyarak فَاُحْضَرَتِ الْمَلَاعِقُ فَرَدَّهَا. Ne lazım kaşık? Ellerle şerefli kılındık. Yani hayvan gibi ağzımızdan direkt yemiyoruz, elimiz var. Demiş, ellerle şerefli kılındık buyuraraktan kaşıkları reddetmiş diyor. Şimdi el verilmesi. Ondan sonra ne var? Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Mutlaka parmaklarınızı yalayın.
Yemekten sonra.
Kesin. Doyum hissi verir. Hatta o bir şey var da onda diyorum gülüyorlar. Hatta yelaka mülka, ya yalasın ya yalattırsın diyor. E şimdi yalattırma sünnet ya, adam elini uzatsan vay görgüsüz, kültürsüz, seviyesiz der. Onun için böyle sünnetlere aramızda yapalım yani lütfen milletin içinde yapmayalım. Ondan sonra da rezillik çıkartmayalım.